Değerli jüri üyeleri ve sevgili arkadaşlar, hepiniz münazaramıza bir kez daha hoş geldiniz. Bugün arkadaşlarımla birlikte başarıda çalışmak önemlidir konusunu savunacağız. Öncelikle başarıda çalışmak çok önemlidir. Çünkü her insanda zaten zeka vardır. Ancak asıl mesele nedir biliyor musunuz? Bu zekayı çalışarak başarıya dönüştürmesini bilmektir. Örneğin hepimizin bildiği ünlü bilim adamı Albert Einstein'dan bahsetmek istiyorum. Albert Einstein zekası yüzünden birçok öğretmenin tarafından aptal muamelesi görmüş, hatta okuldan dahi atılmıştı. Ama o pes etmeyip tüm bunlara rağmen çalışmış, zekasını tüm dünya kainata duyurmuş ve kendini ispatlamıştı. Ve başarısını tam olarak şu sözle taçlandırmıştı. Azim paha biçilemez. Çok zeki olduğumdan değil, vazgeçmeyip uğraştığımdan başarıyorum. Yani onca deneyimine, onca çalışmasına rağmen o bile çalışmanın zekadan bir tık daha önde olduğunun farkında. Ve şimdi sizlere soruyorum, eğer Albert Einstein zekam bana yeter deseydi, yerinde dursaydı, izafiyet teorisi gibi tüm dünyayı sarsan o büyük teoriyi bulan deha olabilir miydi? Emeksiz yemek olmaz demiş atalarımız. Bunu daha leziz ve güzel bir örnekle açıklayacak olursam. Şimdi bu gördüğünüz malzeme, yani aslında baklavanın temel malzemelerinden biri olan unu, yani malzemeyi zekaya, buna verdiğim emeği çalışmaya ve sonucunda açığa çıkan o leziz baklavayı bir başarıya benzetirsek. Şimdi gördüğünüz gibi aslında zeka var. Evet, ama ben bunu uğraşmadığım, emek vermediğim için karşınıza bu lezzetli baklava çıkmıyor. Ama ben bu malzemeyi alır, biraz emek verip uğraşırsam açığa bu güzel, lezzetli, ağzımızı tatlandıran baklava çıkar. Bu arada size kendimden bahsetmeyi unuttum. Ben Aziz Sancar. Bu konuya biraz kendi tecrübelerimi katar ve kendimi tanıtmak ile başlarsam, Mardin'in Savur ilçesinde dünyaya geldim. 8 kardeşten 7.siyim. Nasıl onca zorluk ve yokluğa rağmen Nobel ödülü dahi aldım. Tabii ki çalışarak, yeri geldiğinde günde 18 saat çalışıp, yeri geldiğinde çobanlık esnasında kitaplar okuyarak, evet yanlış duymadınız, günde 18 saat çalışarak ve inanarak. Evet, şu anda yaşlandığım için günde sadece 12 saat çalışabiliyorum. Ama ben biliyorum ki başarı da hiçbir nasip gibi kendiliğinden senin ayağına gelmez. Çalışıp emek gösterecek, sonra dua edeceksin. Belki bu nedendendir ki ben zekaya inanmıyorum. Kişi çalıştığı ve emek gösterdiği takdirde her şeyi başarabilir. Evet, Aziz Sancar'ın hayatından da gördüğümüz gibi günde 18 saat çalışarak ve inanarak kazanmış. Evet, çalışarak, bakın dikkat edin, çalışarak diyoruz, zeka ile demiyoruz.
Sizlere şimdi hemen bir soru yöneltmek istiyorum. Düşünelim, işe ve işverenleri, patronları düşünelim. Bir kişi işe alırken IQ testi mi yaparlar yoksa CV yani özgeçmişe mi bakarlar? Tabii ki CV yani özgeçmişe bakarlar. Şayet ben hiçbir patronun bir inşaata işçi alırken senin IQ'un yetmedi, başka inşaata dediğini görmedim. Siz gördünüz mü? Bir öğretmen klişesi sözle konuşmama devam etmek istiyorum. Çocuğunuz çok zeki ama çalışmıyor. Bu başarısını gösteremeyen öğrenciler için sık sık tekrarlanır durur. Oysa ki bakın gösterememiş diyoruz. Çünkü yeterli çalışmamış ki göstersin. Oysa ki zeka var. O zaman neden bu halen başarıya ulaşamıyor ki? Toprağın altındaki elmasları, madenleri, onca petrolü düşünün. Bu alınıp işlenmediği takdirde bir işe yarar mı? Kimse alıp bunu boynuna, eline takar mı? Tabii ki de takmaz. İşte zeka da böyledir. İşlenmek, emek görmek, çaba ister. Kim bilir içimizde belki kendini gösterememiş nice Albert Einstein'lar, Mete Gazozlar var. Ancak bunlar bakın dikkat edin kendini gösterememiş diyoruz. Çünkü yeteri kadar çalışmamış ki kendini göstersin. Ve sizlere geçenlerde okuyup adeta hayran kaldığım Rüzgarı Dizginleyen Çocuk kitabından bahsetmek istiyorum. Bu kitapta bir çiftçinin kuraklıkla mücadelesinde oğlunun yardımından bahsediyor. Bu çiftçi kuraklıkla mücadele ediyor ve oğlu sırf babasının bu derdine derman olmak için gece gündüz çalışarak ve emek göstererek babasının bisikletiyle bir rüzgar türbini oluşturuyor. Ve karşılığında bu kuraklıkla mücadele bitiyor. Ben burada diğer bir hayran kaldığım noktada bu William Kamkwamba'nın gerçek bir hayat hikayesi. Ve burada yapılan her şey gerçek. Ve William Kamkwamba bu konuyla ilgili diyor ki, uçamıyorsan koş, koşamıyorsan yürü, yürüyemiyorsan emekle. E peki ben şimdi size soruyorum. Uçup kanatlanmak mı yoksa olduğun yerde sayıklamak mı? Ve son olarak sizlere takdire şayan gördüğüm bir kişiden bahsetmek istiyorum. Bu gördüğünüz Deniz Ayça Karagöz. Kendisi Down sendromlu ve aramızda bir kromozomluk fark var. Onca zeka dezavantajına rağmen iki dil konuşabiliyor ve yanındaki normal arkadaşı gibi turizm işletmeciliği mezunu. Buradan da gördüğümüz gibi bir insanın zekasına göre yargılarsak, emeği, çalışmayı, azmi, çabayı bunların hepsini göz önünde bulundurmazsak, göz ardı edersek, parlamadan sönen yıldızlar gibi elimizden kayıp gideceklerdir. Kısacası başarıda çalışmak çok önemlidir. Çalışma olmadığı takdirde tıpkı burada olduğu gibi zeka bir hiçtir. Diyeceklerim bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.